Rahim. Vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ'u ba'z. Ya'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münkeri ve yuqimûne salate ve yu'tuz zekate ve yudi'ûnallâhe ve rasûleh. Ulaike seyerhamuhumullah innallaha azizun hakim. Sadakallahul azim. Allah'ı Rab Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı Resulullah din olarak İslam'ı seçen günün mukaddesatına inanıp Hak Teâlâ'nın mabedine gelen değerli inananlar, cumanız mübarek olsun. Allah'ın rahmet, bereket, inayet ve şefaati sizlerin ve sizler gibi mabetlerinde diz çökmüşlerin üzerlerinde olsun. Evet, değerli inananlar, Tövbe suresinden yine bir ayet okuduk. Dikkat buyuralım. Geçen hafta da 6 tane dinle alakalı Müslüman kimdir, mümin kimdir, münafık kimdir diye, fasık kimdir diye anlatmaya çalışmıştık. Yine geldi bir ayeti celile. Mümin kimdir sorusunun cevabının verildiği bir ayeti celile. Evet, Allah'a iman ettim, Resulullah'a iman ettim, kitabına iman ettim, ahirete iman ettim, hayra şerre iman ettim, kadere kazaya iman ettim şekliyle bitmeyecek bir mümin tarifi yapılıyor burada. Peki nedir mümin? Elbette ki Allah'a inanır, ahirete inanır, Resulullah'a inanır, kitabına inanır ve öyle bir inanır ki onun söylediklerini yaparken ne önünü ne arkasını hesap eder, ne cenneti ne cehennemi hesap eder. Sadece Allah rızasını hesap eden insana denir. Aynı zamanda böyle yapmakla kalmaz. Peki nereden biliriz? Bütün bunları yapmak yeterli mi? Hayır. Peki ne yapması lazım müminin? Diyor ki o hayrı tavsiye eder. Onlar diyor birbirinin dostudur. Mümin diğer bir müminin dostudur. Düşmanlık asla ondan gelmez. O yüzden tekrar kendimizi sorgulayalım. Bir mümine zarar veriyor muyuz? Peki Peygamberimiz nasıl tarif ediyor? Elinden dilinden zarar gelmeyen güvende olduğumuz kimse. Değerli inananlar, inşallah gönderilen bu ayetleri buradan bir imam ya da hoca okur gibi değil, Cibril okur gibi dinliyoruz.
Yoksa bunu açardık, evimizde ya da iş yerimizde okurduk, 2 rekat namaz kılınırdı ve konu kapanırdı. Peki neden buraya geliyoruz? Bu minber Cibril ve Resulullah makamı, Musa, İsa makamı, bu Davut makamı. Bunu taze tutmak için bu böyle geleneksel hale getirildi. Bu bir sünnetullah, bir sünnet-i seniye. Cuma evde kılınacak, iş yerinde kılınacak bir farziyet değil. Peki ne yapmaya çalışıyor? Allah ve Resulü her daim ayet iniyormuşçasına canlı tutmaya çalışıyor dini. Öyle 1400 yıl geçmiş gibi değil. Her cuma yeni bir ayet iniyormuşçasına taze tutmaya çalışıyor dini. Ve ilk defa dinliyormuşçasına dinleyeceğiz. Cibril okuyormuşçasına, Resulullah sahabesine okuyormuş gibi dinlersek o zaman bunu farklı algılarız. Sanki şöyle bir hayal kuralım kafamızdan, olay gerçekleşiyormuşçasına. Resulullah mümini anlatıyor şimdi. Cibril onu anlatmış, o ashabını anlatıyormuş gibi. Diyor ki mümini nasıl tanırız? Mümini hayrı söyler, başka bir şey söylemez. Bir akıl sorduğunda sana şerri tavsiye etmez. Şerri tavsiye ediyorsa o mümin değil. Sadakallahu lazim. Mümin şerri tavsiye etmez. Kitap öyle söylüyor. Tekrar okuyalım. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostudur. Erkek olabilir, kadın olabilir. Bir iman etmiş, sonra Allah'a sırtını dayamış, başka kimseye dayamamış, onun emirlerini kendi hevasından, hevesinden, emirlerinden, yasaklarından üstün tutmuş ve yalnızca hayrı tavsiye etmiş insana mümin denir. Ve diğer müminle dosttur. Asla ona kötülük etmez. İnşallah mümini öğrendik değerli inananlar. Bildiğimiz gibi olmadığını öğrendik. Namaza giderken gördüm, Kur'an okurken gördüm. O yeterli değil. Kur'ansız, namazsız haşa olmaz. Asla. Ama yeterli değil, onu anlatıyor. Sonra dosdoğru olacağız. Sonra hakkı tavsiye edeceğiz. Ya da hayır konuşacağız ya da susacağız. Başka türlü mümin olmuyor. Sonra diğer ayetlere gelseydik şöyle derdi. Mümin olmadıkça, iman etmedikçe cennete giremezsiniz.
Ama biz şehadet getirmiştik. Allah bir demiştik. Resulullah aleyhissalatu vesselam onun Resulüdür demiştik. Yetmedi mi? Evet, yetmedi. Evet, yetmedi. Sonra yalnız hayrı tavsiye edenlerden, sonra diğer müminlerin dostları olarak belleyenlerden olacağız. Onun kuyusunu kazanlardan, onu çukura atanlardan, onun başına gelen kötülüklerden haz alanlardan olmayacağız. Allah'ım ıslah et diyeceğiz. Hepimiz günahkarız. Hiçbirimiz, hepimizin şurada filmini oynatsak bir kişi camiye gelemez. Şurada bir slide gösterisi olsa hepimizin tek tek filmini burada seyretsek bir tane cemaat kalmaz burada. İnşallah Allah dünyada ahirette setreylesin. Ama diyor ki siz günah işleyebilirsiniz ama tövbe edenlerden olun. O yüzden birbirimizi çekiştirmekten vazgeçelim değerli. Basit gördüğümüz zor bir günah. Devam edelim. Namazlarını dosdoğru kılarlar. Namazlarını dosdoğru kılarlar. Bakın, Umre'ye gidenler bilir. Bizim milletimiz gibi böyle asker gibi namaz kılan hiçbir millet yoktur yani. Asker gibi kılacağız. Allah'ın huzurunda durduğumuzda, ellerimizi bağladığımızda diyeceğiz ki biz huzur-u ilahiyedeyiz. Sağına soluna bakmak, başka başka şeyler düşünmek asla yok. Nasıl bir makama çıktığımızda o anda kafa nasıl sıfırlanıyor? Ellerimizi el pençe divan duruyoruz. Huzur-u ilahiyede de Allahu Ekber dediğimizde sanki kalu belada Rabbimizi görmüşçesine dimdik, hazır ol, has duruş, Osmanlıca deyimiyle has duruşa geçip kılımız kıpırdamadan, kalbimiz yerinden oynamadan dosdoğru namaz kılacağız. Öyle kılsak da olur, kılmasak da olur, eğriştirip büyürüştürmeyeceğiz namazı. Kalbimizi Rabbimize rağmedip öyle kılacağız. Saflarımızı da birbirimize öyle tutacağız. Ve tam bu saatte şeytan aleyhillanenin saldırdığı yeryüzüne saatte bir kardeşimize destek olacağız. Salat etmek sadece namaz kılmak değil, destek olmaktı. Resulullah camiye ilk geldiğinde şunu sorardı. Falancayı görmedim. Nerede? O hasta. Sen o hastayı ziyarete git. Falancayı görmedim. O nerede? Efendim o şu şöyle başında bir hal var. Sen git o işi düzelt.
Bu emirleri verdikten sonra salat ederdi. Salat destek demek, dayanışmak demek, dimdik demek, kıyam demek, ayakta durmak demek. Yoksa burada 2 rekat ya da 4 rekat namazı kıldıktan sonra dağılmak değil. İçi boşaltılmış dinin kimseye faydası olmaz değerli inananlar. Yoksa bizi çelle çöple uğraştırırlar. Aradan bir geçmiş 1500 yıl sonra bakmışız tefrika, nifak aramıza girmiş, binlerce parçaya bölünmüş ve şeytanın yutacağı lokmalar haline gelmişiz. Allah muhafaza. Öyle şeylere izin vermeyelim. Devam edelim. Zekat verirler. 40'ta bir diye hiçbir şey yazmıyor. Baştan sona Kur'an-ı Kerim'i defaten okumuş birisiyim. Beytül Mal'e verilecek vergidir 40'ta bir. 40'ta birini veriyoruz ya, o en düşüğü değerli inananlar. O bir vergi. İslam devletinde çıkartılmış en düşük vergi. 40 tane altının varsa bir altını devlete, Beytül Mal'e, İslam devletine veriyorsun. 40'ta bir o. Yani elinizde kağıt kalemle boyuna hesaplayıp durmayın. O öyle bir şey değil. İşte şu kadar altının olursa bu kadar verecek. O oradan kurtulmanın, kurnazlığın reçetesi. Kurnazlık yapmaya gerek yok. Hele Allah'a hiç kurnazlık yapmayalım. Allah'ın verdiği malla Allah'a hesap kitap yapmayalım. Öyle bir hesap kitap yok değerli inananlar. Baştan sona okuyabilirsiniz. 40'ta biri diye bir şey bulamayacağınız burada. O bir vergi yasası. Bize gelenek olarak gelmiş. En düşüğü o. Elinize aş geçtiğinizde aşınızı, para geçtiğinizde paranızı, malınızın fazlasını vereceksiniz. Bu kadar. İlimse ilminizi vereceksiniz. Zamansa zamanınızı vereceksiniz. Öyle hiçbir ibare yok. Binlerce defa okumuş birisiyim ben. Öyle bir zekat yok. Öyle bir zekat yok. Verin diyor. 2 elman varsa bir elmanı vereceksin. Ortada tabak varsa kardeşler gelin beraber yiyelim. İslam böyle bir şey. Paylaşacağız. Öbürküne zulmetmeyeceğiz. Malla, makamla, mevkiyle, güçle. Haşa, yok öyle bir şey İslam'da. Kollamak var, gözetmek var, paylaşmak var, üleşmek var. Büyütmek var, küçültmek yok. Allah bizi muhafaza buyursun. Hesap kitap yok. Bonus biriktirir gibi böyle. Acaba bundan ne kadar sevap kazandım? Bu Ramazan'da da iaşeleri dağıttık ama Ramazan geçti. İnşallah o adam 11 ay aç kalabiliyordur. Timsah değil ki bu.
Ramazan'da kumanyaları dağıttık Allah'a şükür. Zavallım 11 ay beklesin işine. Niye? Çünkü öyle bir hocalar anlattı ki Ramazan'da 10 katı 100 katı sevap, o sevabı yakalamak için o zamana kadar bekleyeceğiz. Ya bugün de aç o adam. Bugün de paraya ihtiyacı var. Bugün de çocuğunu okula getirecek. Hiç kumanya hazırlayan var mı bu ay? Allah'a şükür yok. Allah'a ve Resulüne itaat ederler. Allah'ın emrini sorgusuz, şeksiz, şüphesiz kabul eder. Tartışmaz. İman edenlerden bahsediyor. Resulullah'ın emrini tartışmaz. O gün öyleydi de bugün böyleydi de demez. Bugünü de Allah bilir. Bugünü Resulullah bilir. Bakın değerli inananlar, günah işliyor olabiliriz ama günahları lütfen tartışmayalım. O bizden imanı alıp götürüyor. Tartıştığımız günahlar, tartıştığımız emirler. Bu kitap sonsuza dek geçerli bir kitap. Tartışılmaz. Noktası, virgülü tartışılmaz. Şimdi böyle bir şeyler başladı. Tartışıp duruyorlar. Allah'ın mıydı, değil miydi? Peygamber mi uydurdu? Ya peygamber evinden çıkmış birisi değil. En uzak gördüğü yer Medine. Okula gitmemiş bir adam bütün bunları nasıl yazar? Hiç akıl izan yok mu kimsede? Nasıl yazar bunu? Bu kadar mükemmel hesaplı, kitaplı, noktasına virgülüne kadar. Dünyada 600 sayfa olup ezberlenebilen tek kitap bu. Ve bunun emirlerini sorgulamadan, tartışmadan ementü billahi deyip kabul eden adama denir mümin. Değerli, değerli Müslümanlar, şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Başka kudret ve kuvvet sahibi yoktur. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yani hükmü Allah verir ve bunda hikmet vardır. İnşallah o hikmetleri de anlarız değerli inananlar. Allah bir şey dediyse doğru demiştir. Allah bir şey söylemişse zaman onu haklı çıkaracaktır. O yüzden onu tartışmayalım. Tartışmadan, eleştirmeden kabul edelim. Âmentü billahi diyelim ve dostumuzu, yani bir mümini eleştirmeyelim. Onu sevelim, iyiliğini isteyelim. Ona kötülük tavsiye etmeyelim. Tavsiye edenlerden uzaklaşalım. Mümini öyle tarif ediyor. Biz yanlış biliyoruz. Müslüman ayrı bir şey, mümin ayrı bir şey. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip Müslüman olduk. Ama işin zoru oradan sonra başlıyor. Gâletul a'râbu âmennâ kullem tu'minu velâkin gûlû eslemnâ diye ayet var Kur'an'da. Geliyorlar diyorlar ki biz Müslüman olduk. Resulullah diyor ki biz iman ettik diyorlar. Resulullah diyor ki siz daha İslam oldunuz. İslam. İman kalplerinize yerleşmedi. Nasıl yerleşecek? Okuduk yine bu Kur'an'dan. Kur'an okuya okuya kalplerinize iman yerleşecek. İyilik yapa yapa kalplerinize yerleşecek. Değerli inananlar, Allah bizi hayırdan ayırmasın. Allah bizi hayırlı arkadaşlardan ayırmasın. Allah bizi hayrı tavsiye edenlerden ayırmasın. Ya hayır konuşanlardan ya da susanlardan eylesin. Allah ve Resulünün emirlerini hakkınca yerine getirenlerden eylesin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın rahmet ve şefaatinden bizleri de mahrum etmesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allem kema galallahu tebareke ve teala.